Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları ve yükselen Başaklar. yirmi sekiz Temmuz ile üç Ağustos iki bin yirmi beş tarihleri arasındaki gökyüzü hareketleri sizleri detaylarla bezeli bir farkındalık haftasına davet ediyor. Güneşin Aslan Burcu'ndaki yolculuğu devam ederken, perde arkasında çalışan derin enerji dalgaları sizleri iç dünyanızla yüzleşmeye, hizmet ve analiz temalı doğanızı farklı bir bilinçle yeniden şekillendirmeye çağırıyor. Bu hafta Aslan Burcu'ndaki yeni ay enerjisinin etkileri iyice belirginleşmeye başlarken, bilinçaltı kayıtlarınız, kontrol etme arzunuz ve gizli kalmış duygularınız ön plana çıkabilir. Haftaya girerken Merkür'ün Aslan'daki konumu, sizin için görünmeyeni aydınlatma, bastırılmış hislerle yüzleşme ve psikolojik çözümlemeler yapma zamanını da beraberinde getiriyor. Bu dönemde yalnız kalma ihtiyacınız artabilir. Ama unutmayın, sessizlik bazen gerçek cevabın kendisidir. Satürn'ün karşıt burcunuz Balık'taki geri hareketi, ilişkilerde sabır sınavlarını, beklenti ve gerçeklik arasındaki dengeyi yeniden sorgulatabilir. Özellikle hafta ortasından itibaren rüyalar, sezgiler, ani aydınlanmalar ve içsel huzursuzluklar birbirine karışabilir. Bu süreçte zihin ve ruh sağlığınıza ayrı bir özen göstermeniz önemli olacaktır. Aynı zamanda Mars'ın Boğa burcunda ilerleyişi, sizin için uzak planlar, akademik hedefler, yurt dışı bağlantılı işler ya da manevi inançlar konusunda enerjinizi yoğunlaştırırken, gerçekçi adımlar atmanız gerektiğini vurguluyor. Plansız hiçbir işin bu hafta kalıcı olmayacağını unutmamalısınız. Ve unutmayın sevgili Başak, bu hafta sizin için yalnızca olayları çözmek değil, onları derinlemesine kavrayarak içsel bir arınmaya ulaşmak haftası. Gökyüzü sizden artık sadece düzen değil, o düzenin ardındaki anlamı da bulmanızı istiyor. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. yirmi sekiz Temmuz üç Ağustos iki bin yirmi beş haftası için Başak Burcu'na özel. İş ve kariyer. Sevgili Başak Burcu, bu hafta iş ve kariyer hayatınızda görünmeyen, fakat etkisi yoğun hissedilen bir geçiş dönemindesiniz. Güneşin Aslan Burcu'ndaki seyahati sizin bilinçaltınızı, geri planda süregelen iş süreçlerini ve perde arkasında kalan çabalarınızı aydınlatıyor. Bu, sahnede görünmek yerine perde arkasında ince işçilikle ilerleyeceğiniz bir zaman dilimi. Aynı zamanda bir projenin temelini atmak, stratejik planlamalar yapmak veya geçmişte yarım kalan bir konuyu sessizce tamamlamak için mükemmel bir evre. Merkür'ün bu hafta Aslan Burcu'ndaki seyri boyunca, özellikle iş yerinde konuşulmayan sorunlar, bastırılmış fikirler ya da kulis arkası gelişmeler daha belirgin bir hale gelebilir. Yüzleşmelerden kaçmayın.
Bu sessiz ama güçlü haftada sizin sezgisel çözümleme beceriniz, karmaşık iş ağlarını çözüme kavuşturabilir. Satürn'ün Balık burcunda geri hareketi, özellikle iş ortaklıklarında ve üst yönetimle olan ilişkilerde tekrar eden temaların yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini vurguluyor. Eğer süregelen bir işbirliği içinde kendinizi boğulmuş hissediyorsanız, bu hafta ben neden buna devam ediyorum sorusunu dürüstçe sorma zamanıdır. Yeni iş teklifleri veya pozisyon değişimleri için acele etmeyin. Zamanlama faktörü bu hafta altın değerinde. Mars'ın Boğa burcundaki etkisiyle birlikte uluslararası bağlantılar, yüksek öğrenim, akademik gelişmeler ya da yurt dışı projelerle ilgili yeni planlamalar yapabilirsiniz. Ancak burada da önemli olan şey, aceleci davranmamak. Mars sizi itebilir ama Venüs'ün geri hareketi yavaşlatır. Sükunet sizin en büyük silahınız olacak. Eğer bir eğitim veriyorsanız, akademik bir alanda çalışıyorsanız ya da danışmanlık gibi fikir üzerine kurulu bir işiniz varsa, bu hafta yaratıcı fikirler ve stratejik çözümlemeler sayesinde daha sonra büyük faydalar getirecek tohumları toprağa atabilirsiniz. Unutmayın, ne kadar çok gözükmeseniz de bu hafta çalıştığınız alanlarda derin bir iz bırakıyorsunuz. Finansal gündem. Maddi konular bu hafta Başak Burcu için hem endişe hem de çözüm üretme odaklı bir alanda ilerliyor. Özellikle Aslan Burcu'nda toplanan gezegen etkileri, harcamaları kontrol altında tutmakta zorlanabileceğinizin sinyallerini veriyor. Gözden kaçan ödemeler, gecikmiş borçlar ya da daha önce ertelenmiş bazı maddi yükümlülükler bu hafta kendini gösterebilir. Ancak paniğe gerek yok. Detaycı ve planlı doğanız bu tip durumlarda sizi her zaman bir adım öne çıkarır. Bu hafta özellikle lüks tüketim ya da estetik görünümle ilgili harcamalara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Venüs'ün geri hareketi, pişmanlık yaratabilecek alışverişleri tetikleyebilir. Beklenmedik giderler artabilir. Bu yüzden bu hafta yeni bir yatırım yerine mevcut kaynaklarınızı düzenleme, eksikleri tamamlama ve yeniden yapılandırma haftası olarak değerlendirin. Mars'ın Boğa'daki etkisi ise uzun vadeli yatırımlar, eğitim harcamaları, uluslararası projeler ya da teknolojik yeniliklere yapılacak ödemeler konusunda sizi destekleyebilir. Özellikle bir Ağustos'a doğru bu alanlarda netleşmeler, sonuçlanan başvurular ya da olumlu geri dönüşler alabilirsiniz. Miras, nafaka, kredi, vergi ya da devlet bağlantılı finansal meselelerde gecikmeler ya da karışıklıklar yaşanabilir. Bunlar kalıcı değil, ancak sabırla yaklaşmalısınız. Bu hafta kazanmaktan çok dengelemek temasının ağır bastığını unutmayın.
Geliri gider tablonuzu güncelleyin ve gereksiz abonelikleri veya hizmetleri iptal etmeyi düşünebilirsiniz. Aşk, ilişkiler. İlişkiler açısından içe dönük ama güçlü enerjilerin hakim olduğu bir haftaya giriyorsunuz sevgili Başak. Özellikle Güneş'in Aslan Burcu'ndaki yolculuğu ve Venüs'ün geri hareketi, bastırılmış duyguların, geçmiş aşklardan kalan izlerin ve tamamlanmamış bağların su yüzüne çıkabileceğini gösteriyor. Mevcut bir ilişkiniz varsa, partnerinizle olan bağlarınız bu hafta farklı bir sınavdan geçebilir. Güven, sadakat ve geçmişte verilmiş sözler yeniden konuşulabilir. Aslında sorun çözmek için değil, anlamak için iletişim kurmanız gereken bir dönem. Duyguların yoğunlaştığı ama ifade etmenin zorlaştığı bir hafta olabilir. Dolayısıyla sözlerden çok davranışlara kulak vermek yerinde olacaktır. Eski bir aşkın yeniden gündeme gelme ihtimali yüksek. Özellikle duygusal yarım kalmışlık hissiyle hareket eden biri sizden yeniden şans isteyebilir. Ancak unutmayın, Venüs gerilemesi altında başlayan ilişkiler uzun vadede beklentileri karşılamayabilir. Kalbinizi dinleyin ama gerçekçi olun. Yalnız olan Başaklar içinse bu hafta daha çok içe dönme, kendi duygularını çözümleme ve geçmiş deneyimleri yeniden değerlendirme süreci öne çıkıyor. Sosyalleşmek istemeseniz bile rüyalar, içsel sezgiler ve içgörüler size önemli mesajlar getirebilir. Bu hafta tanışacağınız kişiler, geçmişten getirdiğiniz dersleri pekiştirmek için hayatınıza girebilir. Sağlık, ruh hali. Ruhsal ve fiziksel sağlığınız açısından bu hafta çok önemli. Güneşin on ikinci evinizdeki seyri sizi biraz yorgun, içe dönük ve zihinsel olarak hassas kılabilir. Başak Burcu olarak detaylara olan düşkünlüğünüz bu hafta zihinsel yorgunluğu artırabilir. Uyku düzeninize dikkat etmeniz çok önemli. Rüyalarınız daha canlı, mesaj içerikli olabilir. Bilinçaltınızın dile geldiği bu günlerde günlük tutmak ya da meditasyon gibi zihinsel temizlik çalışmaları yapmak size iyi gelecektir. Kronik rahatsızlıkları olanlar bu hafta ilaç saatlerini aksatmamalı. Psikosomatik etkiler, yani stres kaynaklı fiziksel şikayetler öne çıkabilir. Baş ağrısı, mide hassasiyetleri, sindirim sorunları gibi belirtilerle karşılaşabilirsiniz. Bol su içmek, doğada vakit geçirmek ve dijital detoks yapmak bedeninizi ve ruhunuzu destekleyecektir. Ruh haliniz zaman zaman yalnız kalmak, kabuğunuza çekilmek yönünde olabilir. Bu doğaldır. Asıl mesele, bu yalnızlığı besleyici hale getirebilmekte yatıyor. Müzik, kitap, sessizlik ve hafif egzersizlerle bu süreci destekleyebilirsiniz. Sevgili Başaklar, bu hafta gökyüzü sizden sakinliği, içgörüyü, analiz yeteneğinizi doğru kullanmanızı bekliyor.
Dış dünyaya değil, iç dünyanıza yöneldiğinizde asıl çözülmesi gereken düğümlerin orada olduğunu fark edeceksiniz. Bir şeyleri zorlamadan, acele etmeden ama farkındalıkla ilerlediğinizde çok daha büyük değişimlerin tohumunu atıyor olacaksınız. Ve unutmayın, en büyük düzen bazen içimizde kurduğumuz dengedir. Siz bu haftayı kendi iç yapınızı yeniden kurgulamak, ruhunuzu onarmak ve gerçek isteklerinizi duymak için değerlendirin. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere sevgili Başak Burçları. Gökyüzü rehberiniz, siz yolunuzu bulacaksınız.